Dedim sizinle bir poğaça yapalım. Dereotlu bir poğaça yapacağız. Saçlarım çok güzel oldu bu arada. Bu rengi aşığım. Çok seviyorum ve beni yansıtan tek renk yani bence. Neyse şimdi o etapları bitirip poğaça etabına geçiyorum. Kıyır kıyır böyle ağızda dağılan ve e, içerisinde katı yağ olmayan bir poğaça. Katı yağ olmadığı için ben çok seviyorum. Çiçek yağı karışımımız var. Biraz sirkemiz var. İçerisine labne peyniri koyacağım. Labne ve süzme peyniri ezdim, karıştırdım. Onları ekleyeceğim. Şimdi başlıyoruz. Ben illa böyle her şeyi hazır edeceğim. Öyle rahat rahat bu etaba başlayacağım. Dereotuyla e, maydanozu onları hamura koyacağız. Yoğurdumuz, iç peyniri, labne ve süzme peyniri karıştırdım. Sirke, e, zeytinyağı ve çiçek yağı. Kabartma tozu falan da gelecek tabii ki. Karbonat olsa karbonat atar. Eh varmış karbonat. Çünkü asıl bence kıyırlığı karbonat veriyor arkadaşlar. Onu koyacağız zaten. Başlıyoruz. İki yumurtamızı kırıyoruz ama birinin sarısını ayırmamız lazım. Ablam izleyecek ve abla üzülme. Normal bir olay. Yani ben sadece anımı paylaşıyorum şu anda. Bu benim yumurtada e, tik, yumurtadan tiksinme olayım şöyle başladı aslında. E, bir gün annemle babam e, şu an mevcut bulunduğumuz yer olan bir şey Aydın'daki evimize gittiler. Bir şey yaptıracaklardı oraya. Yazlık eve yani. Ablam da iki gün bana bakacaktı. Aramızda on yaş olduğu için hani zeytinyağı ekliyorum bu arada. Bakılabilir, bakabilir olduğunu düşündüler. Bir de arkadaşı vardı ablamın işte. Ee, hem onlar üniversite sınavına girecekti o dönem. Hem ders çalışacaklar hem de bana bakacaklar. Neyse. Ee, ablam dedi ki yumurta haşlayayım bize kahvaltıda. İşte ben zaten yumurta yiyorum bu arada o dönemde. Olur falan filan. Haşladı yumurtayı ama bana annem hep yumurtayı e, şey yediriyor. Normal katı yumurta, çok katı yumurtadan yediriyor. O yüzden e, yeniyor yani. Hiç sıkıntım yok. Öyle alıştım. Ablam biraz rafadan yapmış yumurtayı. Hani midenizi de bulandırmak istemiyorum ama ben şeyden gelemedim. Bu arada ben karbonat ekliyorum. Kabartma tozu yerine, bilginiz olsun. Daha böyle kıyır kıyır yapıyor çünkü hamuru. Ee, bana iyi gelmedi o yumurta. Kötü hissettirdi. Ve işte e, ya altı ya yedi yaşlarındaydım. O dönemden beri çok fazla, hatta hiç yumurtayla aram yok. Yani kırk yıl görmesem kırk yıl aramam diyeceğim bir e, şey yumurta. Böyle bir şeylerin içinde de sevmiyorum açıkçası. Orada azıcık şeker de koyuyorum. E, yarım fincan kadar, ne fincanı? Kahve fincanı kadar koyabilirsiniz. Şekerli olmuyor, merak etmeyin. O güzel bir mayalandırma sağlıyor. Maya yok aslında ama karbonatın aktifleşmesini sağlıyor. Her neyse tuz ekliyorum. Bir.
Şöyle de dursun. Ee, o günden sonra işte şey yapamadım ben. Yemedim yani yumurtayı. Sevmedim, hoşuma gitmedi, yemek istemedim. Böyle bir ım, irite oldum yumurtadan. O yüzden yani o günden beri de çok yumurta tüketmiyorum açıkçası. Tüketmemeye çalışıyorum çünkü sevmiyorum. Hepsi kokuyor, her şey kokuyor bana. Yumurta içerdiği, yani yumurta olduğunu bildiğim zaman kokuyor. Dışarıda bir yerde yemek yiyorsam önce tabağı ve işte bardağı kokluyorum. Kendi evimde de böyle hemen bir bardağı kokluyorum ya bu kokuyor mu diye. Böyle böyle abuk subuk takıntılarım var. Orada karbonatı aktifleştirmek için de sirke döktük. Üzüm olur, ee, başka bir sirke olur fark etmez. Beyaz sirke sadece konmuyor. Şimdi çırpıyorum bu karışımı. Şöyle. Bu arada e, ben zeytinyağı, komple zeytinyağı kullanmadım çünkü ağır gelebilir. E, benden başka yiyecek arkadaşlarım da olur. Onlara ağır gelsin istemedim. Şöyle hemen çırptık. Bakın. Homojen bir kıvam aldı. İçine işte bu dereotu ve maydanoz karışımını ekliyoruz. Bunu biraz daha çırpacağım. Böyle çatalla. Un kısmına gelebiliriz artık. Yani çok fazla un girmiyor. iki su bardağı falan. Bence un yeterli gelecek. Çok böyle dolu dolu bir yağ olmadığı için, sıvı malzemesi de çok fazla olmadığı için iki su bardağı yeterli gelir diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Bakacağız. Göz kararı aslında benim. iki su bardağı diyorum size ama e, göz kararı ekliyorum. iki buçuk su bardağı gene koymak lazım gibi. Şöyle toparlanmaya başladı. Ay keşke mahlep olsaydı. Bak mahlep yok. Mahlep olsaydı var ya aşırı güzel olurdu. Ben çok severim mahlepli poğaçayı. Biraz daha istiyor mu? Bence yeterli ya. Bakacağım şimdi duruma. İki buçuk bardak <laughs> aldı arkadaşlar bence. Çünkü ölçülü şeyler. Ee, o ondan yedi kaşık koyduğunuz zaman yaklaşık iki buçuk bardağı falan tekabül ediyor. Bir kaşık da atacağım şimdi. Tam yedi kaşık olacak. Anca çünkü. Tatsız tuzlu bir şey olmasın mı?
Biraz koyayım ki yumurtanın üstü katılaşmasın. Hı. Tamam, evet, evet, ona gerek yok artık. Yeter. Bir kısmına da zeytin koymaya karar verdim. Ay bakın böyle hamur. Yapışmayacak. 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 Şöyle. Labnemiz. Labne. Acaba böyle böyle. Evet ya, ben böyle böyle. Poğaça dediğim zaten böyle olacak. Yuvarlak olmaz. Tabii. Yuvarlakları zeytinli yapalım. Bence mantıklı. Tatlıymış. Bugün çok aktif bir gün <laughs> yaşadım. Hava da soğudu. Şaka gibi. Çok güzel oluyor. Ama toparlaması zor olmasın. Yok ya, hamura dökeyim geçeyim ben bunu. Niye zor olsun? Bence olmaz. Güzel olur yani. Ben o zeytin görünümünü çok seviyorum çünkü. Hamurun dışında böyle. Orada bunu arkadaşımın annesi gönderdi. İçinde zeytinyağı var. Zeytinyağı ve kuru domates. Tamam. Bunları da hemen yuvarlak yapacağım bunları. Böyle bunlar da böyle minik minik. Yumurtacı bir insan değilim. Yani siz de değilseniz aman aman da yumurta sürmenize de gerek yok yani. Aslında salça falan da işimizi görürdü. Evet, ben şunları şöyle göstereyim size. Bunlar zeytinli. Bunlar e, sadece labneli peynirli. Hatta şuradan çatalla şöyle alalım. Üstüne böyle hop şöyle bir çizik atalım. Çok güzel oldular bence. Fırınımız e, kaç derece? iki yüz derecede altı yüz derece ısındı. Haydi bay bay. Nasıl güzel kabardılar.
Onlar gibi kızardılar. Oh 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 oh, mis gibi. Kuaförden nasıl poğaça etabını evirebiliyoruz. Yalnız çok iyi olmuşlar vallahi. Ay, mis gibi. Ay, bu zeytinler de çok güzel.